Herkese merhabalar. Bir Tutam Hukuk YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Rümeysa. Yine aynı yerdeyim, masamdayım gördüğünüz gibi. E, ama bugün son. Çünkü bugün son vize sınavıma gidiyorum. Bugün son sınavım. Acısıyla tatlısıyla bir vize haftasını daha geride bıraktık. Ve bu benim son vize haftamdı. E, bugün de son sınavıma gidiyorum az önce de söylediğim gibi. Dolayısıyla bugün son vize halayına katılacağım öğrenci olarak. O yüzden ayrı bir heyecan var içimde. Biraz tabii ki burukluk da var. Biraz erken, o yüzden sessiz konuşuyorum. Herkes uyuyor çünkü dün gece pek çalışamadım. Bugün kıymetli evrak sınavım var. O yüzden ders çalışacağım şimdi. Kamerayı kapatıp biraz. Bugünü birlikte geçirelim istedim. O yüzden kamerayı açıyorum. Hem son vizem hem ileriye dönük böyle bir anı kalsın diye. Hem de vize halayı var. Vize halayını da çekip göstermek istiyorum size. Bugün arkadaşlarımızla kutlama da yapacağız son vizelerin şerefine. O yüzden eğlenceli bir video olacak. Biraz kısa bir video olabilir ama hiç sorun değil. Eğlencesi tavan bir video olacak o yüzden. <laughs> İzlemeye devam edin. Hızlıca bir tekrar yaptım hemen. Çok az kaldı. Orayı da okuyup bitireceğim. Sonra hazırlanacağım, kahvaltı yapacağım ve okula gitmek için evden çıkacağım. Yanımıza betalarımızı da alıyoruz. Çünkü akşam vize halayında bunları fırlatacağız. Hazırlandım. Şimdi hızlıca çıkmam gerekiyor. Artık okulda görüşürüz.
Şimdi okula geldik biz. Ee, herkesin sınavı olduğu için ya da olmayanlar da ders çalıştığı için burası bomboş ilk defa. O yüzden Sümeyye ile birlikte fotoğraf çekindik. Akşam Instagram'a atacağım hepsini. <laughs> O kadar güzel çıkıyor ki ve hava, ışık falan inanılmaz iyi vuruyor. Ben de biraz güzelim tabii ki. <laughs> Çok güzel çıktı. Burası bugün inanılmaz mahşer günü gibi kalabalık olacak. O yüzden burayı böyle boş yakalayabildiğimiz için bayağı şanslıyım ama şimdi artık e, kantine gidip ders çalışmamız gerekiyor. Çünkü bugün e, vizem de var. Kıymetli evrak vizem. O yüzden az sonra kantine gideceğiz. Orada ders çalışırken de çekerim yine. Görüşürüz.
Bir şeyler söylemek ister misin kameraya?
Evet, çok mutluyum sınavlarım bittiği için.
Okulun bittiği için mutlu musun?
Hayır. Çünkü okulumu seviyorum.
<laughs> Okulumuz bakın. Çok güzel bir okul.
Ben de mutsuzum ya. Biraz üzgünüm.
Bu da kantine gidiyor.
Şimdi devam ediyorum. Ödeme yerinde bunları geçtik. Tamam mı?
Geldik son sınavımız. Ne diyorsun?
Benim sınavım değil.
Aa doğru. Benim son sınavım. Ben bir saat sonra kurtuluyorum kardeşim. Bir aylık kocaman bir tatile giriyorum. <laughs> Hadi bakalım inşallah güzel geçer.
Yaparız yaparız.
Yaparız. Bakın arkadaşlar şimdi yemek yemeye geldik. Sınavdan çıktık. Yemek yiyoruz. Sonra da tatlı yemeğe gideceğiz. Şimdi vizelerin bitmesini kutlamaya geldik. Güzel bir yere geldik. Yani ortam güzel. Şey dekorasyonu falan iyi. Tatlılarını yiyeceğiz. Bakalım eğer tatlıları da güzelse öneririm. Kuğulu Park'a geldik. Biraz yürüdük. Zaten çok yakınmış. <laughs> Onlar dönme şeyine bindiler. Çıkmadı, bir daha söyle.
Merhaba Bir Tutam Hukuk.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Bu kadar sevinmeyin vizelerimiz bitti diye ya. Biz okula geldik. E, saat altı oldu. E, şu an son sınav var. Seçmeli sınav. E, Sümeyye de ona gitti. Saat altı buçukta vize halayımız başlayacak. Ben şimdi onları bekliyorum. Okul tıklım tıklım. İnanılmaz kalabalık. İçeride sarı ışıklar yanmaya başladı. Ee, yarım saat sonra vize halayımız başlayacak. Heyecanlıyım. Bu benim son vize halayım. Arkadaşlar şimdi vize halayı başlıyor. Sümeyye sınavdan çıktı bu arada. Sınavı iyi geçmiş. Umarım artık hepsinden yüksek almışızdır. Şimdi vize halayı başlıyor. Gidiyoruz yukarıya. Hadi bizi takip edin.
Arkadaşlar biz bizden geçmiş, biz yaşlanmışız. Gençlere bakın, gençlere.
Evet, halay sonu. Arkadaşlar şimdi vize halayı e, sona erdi. Kameranın şarjı bitiyor. O yüzden hemencik kapanış yapmak istedim. Şu an çıktık. E, evimize doğru yürüyoruz. E, benim son vize halayımdı. Böyle güzel bir anı kaldı. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. E, kendinize çok dikkat edin. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.